Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, merhaba efendim, merhaba. Sağ olasın, Allah razı olsun. Ben Zülküf Gül.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kalçamda kireçleme vardı, bir de tansiyonum vardı.
Bu rahatsızlıklar sizi nasıl etkiliyordu?
Biri toparlardı, biri halsızlık verirdi, baş ağrısı verirdi, bunları verirdi.
Kalçada kireçlenme nasıl etkiliyordu sizi?
Tabii ki aksırdım da, ağrırdı. O Panax'ı yuttuktan sonra rahatladım.
Yürümenizi etkiliyor muydu?
Tabii tabii, etkilirdi.
Tıbbi olarak ne gibi tedaviler gördünüz?
Tıbba çok gittim ama hiçbir fayda da görmedim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Hemen hemen 3 seneden fazla olur.
Bitkisel ürünlerden neler kullandığınızı hatırlıyor musunuz?
Panax kullandım.
Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Gözlerimde ışıklama oldu. Yani yazıyı gördüm. Ondan sonra bir rahatlama oldu. Anladın? Bunları gördüm tabii. Aksamam azaldı. Şimdi o zaman sorudular kaç yaşındasın değildim 80. Şimdi kaç yaşında? 18.
Tansiyonunuz kaçtan kaça düştü?
180'den 90'a düştü.
Kireçlenmeye bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Kireçlemede de rahatlama oldu.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Aynı sana söylediğim sözleri. Başka bir şey yok. Bir teşekkür edecektim, tamam.